Herkese merhabalar. Çok kolay, pratik, güzel bir kek tarifi veriyorum. Hem de fırın kullanmadan ve içi çikolata dolgulu, yoğurtlu güzel bir kek tarifi veriyorum. Çocuklar bayılacak bu tarife ve sizi bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Kasemi aldım, içine bir çay bardağı şeker ilave ettim ve üzerine bir yumurta ilave ediyorum ve çırpıyorum. Şeker ve yumurta biraz çözülene kadar çırpıyoruz ve diğer malzemeleri yavaş yavaş ilave edeceğiz. Üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar portakal suyu ekliyorum. Tekrar bir çırpıyorum, şekeri iyice çözülsün diye. İyice çırptıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı yoğurdu ilave ediyorum. Ve bir portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Bir cimcik tuz ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Yoğurdum iyice eriyene kadar çırpıyorum. Önceden unumu hazırladım. 4 su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu eledim ve onu da ilave ediyorum. Bir bardak kadar ayırıyorum. Onu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Kıvamına göre onu da ekleyeceğim. Önce bir kaşıkla karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. İyice karıştırdıktan sonra biraz daha un ekledim ve elimle bu sefer yoğuracağım. Kaşığı çıkarıyorum. Sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 5 dakika yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamurumuz güzel olsun. Yağda kızartacağımız için güzel bir hamur elde ediyoruz. Hamurun güzel toparlandıktan sonra tekrar kaseme alıyorum. Kasemin dibini hafif unluyorum ki yapışmaması için. Ve üzerini kapatıp sadece 5 dakika dinlenmeye bırakacağım. 5 dakika dinlenmesi yeterlidir arkadaşlar.
Şöyle kabartma tozunu da göstereyim. Şöyle bir paket kullanmıştım. Una ilave edip eklemiştim. Ve 5 dakika dinlenen hamurumu şimdi açıyorum. İster elinizle açın, ister oklavayla veya merdaneyle açın. Çok rahatlıkla açılıyor. Yumuşak güzel bir hamur elde ettik. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma veya kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız kaydedip ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınız da benim için değerlidir. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Saygı çerçevesinde yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim. Ve hamurumu açtım. Oklava yardımıyla böyle 1 santim kalınlığında, çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Mantı hamurundan birazcık daha kalın olacak. Çünkü hamurumuz kabaracaktır. O yüzden çok fazla ince veya çok fazla kalın yapmayalım. Ve bir bardak yardımıyla hepsini bu şekilde yuvarlak bir biçimde kesiyorum. Büyüklük, küçüklük tekrar söylüyorum size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz gibi büyük veya küçük yapabilirsiniz. İsterseniz bir kase yardımıyla da kesebilirsiniz veya bir çaydanlık kapağıyla da kesebilirsiniz. Ve ben içine Nutella koyacağım. Siz evde herhangi bir çikolata varsa, hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Kestim hamurların içine bir çay kaşığı kadar Nutella koyuyorum. Çok fazla koyarsak ağzı kapanmıyor. Nutella içinde biraz da eriyecek. O yüzden çok fazla koymamıza gerek yok. Bir çay kaşığı kadar yeterlidir. Ve hamurlarımı bu şekilde katlayarak kapatıyorum. Sonra tekrar bir çatalla iyice kapatacağım. Ağzını iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Çözülmemesi için, çünkü hamurlarımız kabaracak. Yağın içinde çözülürse hoş olmaz. Önce böyle elimle kapatıyorum. Sonra tekrar sıkı sıkı çatalla ezeceğim kenarlarını. Veya siz elinizle iyice ezebilirsiniz, katlayabilirsiniz. Kapatması çok kolay. Hemen yapışıyor birbirine. Hamurum çok güzel olduğu için hemen kapatınca pratik bir şekilde yapışıyor. Bakın bu şekilde de elinizle de kapatabilirsiniz. Ve şöyle katlayabilirsiniz arkadaşlar. Göstereyim ben size bir tane. İsterseniz bu şekilde garanti olsun diye bu şekilde iyice kapatabilirsiniz.
Ben şöyle çatalla iyice ağızlarını iyice böyle sıkı sıkı bastırarak kapatıyorum. Hem güzel bir görüntü de sağlıyor. Piştikten sonra da o görüntü kalıyor. İsterseniz her iki tarafını çatalla ezin ama ben bir tarafını ezdim, yeterli gelecektir. Ve tepsime aldım. Kalan hamurlarımı da açıyorum. Streçe sarmıştım kurumaması için. Hamurlarımı hepsini bu şekilde açıyorum. İçini doldurup kapatıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çocuklar bayılacaktır buna. Çocuklar, büyükler hiç fark etmez. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Evde fırın bozulduysa, elektrik yoksa veya kolay pratik bir şey yapmak istiyorsanız bu çok hem değişik olacak çocuklar için hem de pratik güzel olacaktır. Kalan hamurlarımı da doldurduktan sonra şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Tavama yağımı doldurdum ve ısıttım. Önce kısık ateşte ısıttım, sonra altını açtım. Orta hararetli ateşte hamurlarımı hepsini içine atıyorum. Çok fazla sıkıştırmıyoruz. Tavamızın aldığı kadar ekliyoruz. 3 tava dolduracağız. Kızartıp çıkaracağız. Çok fazla da yakmıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Tavaya koyarken tekrar ağızlarını sıkabilirsiniz. İyice sıkabilirsiniz. Benim bir tane tek açıldı. O da hemen çikolatası yağ yansıdı arkadaşlar. Yağım yanmadı kesinlikle. O çikolata içine döküldüğü için rengi böyle oldu. Yağın rengi böyle oldu. Üstündeki kefleri alabilirsiniz. Böyle ara ara çevirdim ve bu şekilde kızarttım. Çok fazla yakmadan kızartıp bu şekilde çıkarıyorum. Ve üçüncü bir tava daha ekliyorum. O yüzden diyorum ağzını iyice sıkın arkadaşlar. Eğer patlarsa, bakın bir tane patladığı için üzerine böyle kahverengi kefler oluştu. Hoş bir görüntü olmuyor. O kefleri kaşıkla aldım ve hepsini pişirdim. Servis tabağıma aldım birazını. Zaten diğer yarısını çocuklar aldı götürdü, yediler bile. O kadar güzel ve nefis oldu ki gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Ve ben üzerine pudra şekeri döktüm. Siz isterseniz şekere bulayabilirsiniz veya sade de tüketebilirsiniz. Bakın kıvamını göstereyim. İçi hamur kalmadı kesinlikle. Bol çikolatalı oldu. Nefis oldu. Eminim bu tarif çok işinize yarayacaktır. Çok hoşunuza gidecektir. Bu ve bunun gibi tarifler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, zil bildirimini açmak ve abone olmak ücretsizdir. Zil bildirimini açarsanız video yükler yüklemez haberdar olursunuz. İlk videoyu izlemiş olursunuz. Yorumlarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.